Country, you try something. Okay? It can be anything, by the way. When you try something, you like your dish. It comes.
No problem.
Arkadaşlar, Kapadokya bölgemiz yine 2024 yılında milyonlarca yerli yabancı turiste ev sahipliği yaptı. Müze ve ören yerleri giriş sayıları bakımından baktığımızda ilimizi yaklaşık 4,5 milyon civarında yerli yabancı turistin, misafirimizin ziyaret ettiğini görüyoruz. Bölgemiz gerek yeraltı şehirleriyle, peri bacalarıyla, eşsiz vadileriyle, kayadan oyma evleriyle cazip olduğu kadar tabii sıcak hava balonlarıyla, kültürüyle, gastronomisiyle, mimarisiyle de dikkat çeken bir bölgemiz. Geçen yılı 2024'ü 2023 yılıyla değerlendirdiğimizde konaklama sayılarında da çok önemli artış olduğunu görüyoruz. 2023 yılında yaklaşık 1 milyon 190 bin konaklama varken bölgemizde 2024 yılında bu rakamın 1 milyon 350 bine çıktığını görüyoruz ki bu yaklaşık %13,5'luk bir artışa tekabül ediyor. Sadece yabancı turistler açısından değerlendirdiğimizde ise 650 bin olan yabancı turist sayısının da 850 bin civarına çıktığını görüyoruz ki burada da daha büyük bir artış var. %30'luk bir artış olduğunu görüyoruz ki konaklama sayıları açısından %60'ın üzerinde konaklayanın yabancı turistlerden oluştuğunu görüyoruz. Burada da tabii ülkelere baktığımızda 2024 yılı açısından birinci sırada yine 2023'te olduğu gibi İspanya var. Bu sene geçen yıl listede olmayan Çin'den gelen ziyaretçiler ikinci sırada yer aldı. Çin ikinci sırada. Üçüncü sırada Güney Kore var. Dördüncü sırada İtalya, beşinci sırada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen turistlerin olduğunu görüyoruz. Ben bu güzel sonucun alınmasında emeği geçen sektörün tüm çalışanlarına, yerel yönetimlere, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, tabii tanıtım çalışmalarında bizlere katkı sağlayan bakanlığımıza ve TGA'ya, bu güzel sonuçların alınmasına katkı sağlayan, dediğim gibi turizm sektöründe emek veren burada binlerce çalışan var, binlerce firma var. Hepsine bu güzel sonuç için teşekkür ediyorum. Elbette Kapadokya bölgesi daha iyisini yapma potansiyeline sahip bir bölgemiz. Ben bu sayıların giderek artacağını, her yıl daha başarılı sonuçların alınacağını, 2025 yılının 2024'ten de daha başarılı geçeceğine inanıyorum.
Efendim?
થોડુંક આગળ લગ, થોડુંક.
Çekim.